Selamlar sevgili dostlar. Bu videomda sizlere ücretsiz, basit, kısa bir şekilde nasıl intro, outro ve abone ol butonu yaparız, bunları göstereceğim. Dilerseniz hemen nasıl yapacağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sitemiz panzoid. panzoid nokta com yazarak siz de bu siteye girebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi editi yapacağımız kısımda, intro yapacağımız kısımda aşağıda gördüğünüz gibi bize site üç çeşit e, yapım aşaması sunuyor. Clipmaker, Backgrounder, Video Editor olmak üzere. Biz burada Clipmaker olanla ilgileneceğiz. Hemen More Creations diyoruz ve burada bize gördüğünüz gibi hazır introlarımız geliyor, birçok insanın yaptığı. Siz buradan istediğiniz, beğendiğiniz introları seçerek e, uygulayabilirsiniz. E, buradan e, trendlerde olanı, son yapılanları, top en iyileri e, bulabilirsiniz ve arama kısmına mesela P U B G falan, e, C S G O, P U B G yazarak oyununuzla alakalı introları da bulabilirsiniz. Ben hemen buradan bir tane introyu göstermek istiyorum. Mesela bu intro. Açtığımız zaman bu şekilde bir yer geliyor bize. Arkadaşlar burada e, introlarımız telifli olabilir. Eğer telifli ise e, burada size açıklama kısmında e, videonuzun hangi e, intro eklediğiniz videonuza adam burada belirtiyor. Diyor ki benim de ismimi videonun açıklama kısmına koy, yoksa telif atarım diyor. Gördüğünüz gibi burada this template is free yazıyor veya burada telifsiz yazacak. Gördüğünüz gibi bu telifsiz bir intro. O yüzden size hemen bunu göstereyim. Open Clip Maker diyoruz. Müzikleri bu arada e, telifli olduğu için kendi müziğimi ekleyip e, introyu kullanacağım. Benim için de sıkıntı olmasın, telif yemeyelim durduk yere. Gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor ama bunun e, orijinal halini görmek istiyorsanız göze tıklıyorsunuz ve buradan başlatıyorsunuz. Şimdi ben müziğini değiştirmeden başlatmak istemiyorum telif yiyeceğim için. Gördüğünüz gibi hemen müziği de nasıl değiştiğimi anlatayım. Sol kısımdaki panelden nota işaretine tıklayıp audio file seçeneğinden select'e tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bana masa üstünden müzik seçmemi söylüyor. Ben burada kendi müziklerimden seçmek istiyorum. Rhinox Shining e, müziğini seçeceğim. Aç dedim. Tamamdır, müziğimi koydum. Şimdi bakalım intromuz nasılmış.
'Cause when you're with me, baby, don't you see that I'm shining? 'Cause when you're with me, Don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby.
Gördüğünüz gibi intro bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir intro, başlangıcı falan güzel, gayet beğendim. Şimdi bu introya nasıl game yazan yere kendi ismimizi ekleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi küp işareti olan kısma tıklıyoruz ve aşağı iniyoruz. Buradan buluyoruz game yazan yeri. Gamer yazıyor bu kısımda. Burası bizim yazı kısmımız. Fontunu falan da ayarlayabiliyorsunuz. Ben buraya Haktan yazacağım mesela. Şöyle yapalım ya da büyük harflerle yapalım. Siz de kanalınızın ismini yazarak kullanabilirsiniz. Alt kısmına da hemen Haktan yazıyorum. Bakalım tekrardan oynatalım.
'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby.
Evet, gördüğünüz gibi game starting yani oyun başlıyor diye başladı ve sonunda game over diye bitirdi. Aralarda da oyun kolu, küpler, etrafta e, belli başlı efektler olarak Haktan yazısını gördünüz. Orta e, oyun kolunun üstünde benim ismim yazıyordu. Text kısmından değiştirdik. Bu şekilde isminizi yazabilirsiniz. Buradan e, efekt ekleyebilirsiniz bu bomba patlama <laughs> işaretinden. Kendi kafanıza göre efekt ekleyebilirsiniz. Ve e, buradan hemen en aşağıdan gelip e, dediğim gibi isminizi falan değiştirdikten sonra e, buradan kendi sistem gereksinimize göre Extreme Quality, Slow e, ve Good Quality, Balanced, Fastest Render gibi şeyleri seçebilirsiniz. Fastest Render, Good Quality ve Extreme Quality sizin bilgisayarınız iyiliğine göre. Eğer orta seviyede benim gibi bilgisayar sahipseniz Balanced seçiyorsunuz ve buradan M K V V sekiz Opus M K V şeklinde <clears throat> pardon M K V şeklinde indiriyoruz. Start Video Render diyoruz. Ve bu şekilde bir dakika hemen indirmeye başlayacak. Renderliyor şu anda. Renderladıktan sonra indirebileceğiz. Evet arkadaşlar, videomuz da renderlandı. Gördüğünüz gibi buradan download your video diyerek videomuzu indirebiliyoruz. Ve edit programımızdan vesaire falan filandan e, bu intromuzu masaüstümüzü hemen ben indireyim. E, videomuzu ekleyebiliyoruz. Bakalım şimdi başlayacak diyor Download. Başladı ve gördüğünüz gibi kısa bir sürede indirdi video bir M K V. Hemen açalım bakalım nasıl olmuş. Müziğimizi de telifsiz Shining müziği koymuştuk.
'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with Baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby.
Evet, videomuz gayet güzel olmuş. Ee, ben çok beğendim açıkçası. Bu şekilde kendiniz beğendiğiniz introları e, seçip alabilirsiniz. Bunlar hazır introlar tabii ki. Ee, eğer dilerseniz kendi intronuzu kendiniz yapabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum. Ben size hazır introları gösterdim. Şimdi outro ve e, nasıl abone ol butonu e, yapılır onu da göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, outrolarımız da var. Subscribe your name, your name yerine isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu bu şekilde video sonuna ekleyip bu karelerin içine tabi videolarımızı şuraya abone ol butonumuzu ekleyebiliyoruz. Arkadaşlar ve abone ol butonunu nasıl ekliyoruz? Buraya abone ol yazıyorum ben. Abone ol. Hemen aratalım abone ol'u. Evet arkadaşlar, abone ol'u arattım ve gördüğünüz gibi bu şekilde abone ol arattım. Aşağılara iniyorum ve burada gördüğünüz gibi subscribed, yani e, abone ol e, videoları geliyor. Opening Clip Maker diye açıyorum bunu. Umarım müzik yoktur. Ben bir hemen e, video dışında bakayım müzik var mı diye. E, sonradan açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, denedim, müzik yokmuş, güzel. Bakın bu şekilde e, geliyor subscribe ve geliyor, zil işaretine de tıklıyor. Zili de açtıktan sonra tekrardan geri gidiyor. Bize green screen ekran vermişler ki bunun e, arka planının opaklığını azaltarak videomuza ekleyebiliyoruz. Green screen vermeleri işimize yarayacak bu yüzden. E, bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abone ol butonu da aynı şekilde e, isterseniz burada isimler falan ekleyerek e, veya efekt ekleyerek, müzik ekleyerek buradan indirebilirsiniz. E, videom buraya kadardı. Eğer e, eksik anlattığım bir şey varsa, e, benden e, sor, e, anlatmamı istediğiniz farklı şeyler varsa bana yorumlar bölümünde yazın, beni bilgilendirin. Ben bütün yorumlara tek tek cevap veriyorum ve geciktirmeden anında sizlerle ilgilenmeye çalışıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz e, bir tane like, bir tane abone bırakırsınız. Sizleri çok seviyorum. Sizler için bu videoları paylaşıyorum. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Ee, siz zaten siteyi kendi başınıza gezinerek öğrenebilirsiniz. Ben siteyi çok bilmiyorum. Size sadece nasıl yapabileceğiniz hakkında fikir verdim, gösterdim. Siz de bu şekilde kendiniz biraz e, bakarak e, bir şeyler tasarlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Esen kalın.